Vazgeçme, erteleme, üşenme, vazgeçme.
Evet, vazgeçme, erteleme, üşenme. İnsan ilişkileriniz her zaman iyi olsun. Üstlerinizle, hocalarınızla, arkadaşlarınızla. İş, aşk, aşkın nereden geleceği <laughs> asla belli olmaz.
Asla belli olmaz. Yolda sohbet ederken iş bağlıyor adam.
Bizim o şekilde bir, benim çok eskiden hem iş yaptığım, daha sonra bir o benim müşterim oldu. Daha sonra biz onun müşterisi olduk. Aynı yerde denk geliyorduk falan, ne yapıyorsun, ne diyorsun? Biz şu an bir patent başvurusu yaptık.
Birlikte.
Evet. Benim de ilk kez, ilk tecrübem tabii bu. Hem benim için bir tecrübe olsun istedim hem de sonuçta bir patent falan yazıyorsun bu işte ömürde bir defa, iki defa gelebilecek bir şey yani.
Basit bir şey değil evet.
Ya o yüzden bu fırsatları değerlendirmek lazım. Yani inşaat sektörü biraz şöyle, çok alaylı olanlar da var, okullu olanlar da var.
Paldır küldür girenler de var evet.
Paldır küldür girenler de var. İşte son dönemde işte ben de farklı farklı şeyler deniyorum. İşte şöyle, mesela ilk mezun olduktan belki 3 sene, 4 sene içinde hep böyle bir fazla para kazanayım seni motive ediyor.
Ne gibi? Hep öyle olur zaten yani biz boşuna mı okuduk diye düşünüyorum.
Ya daha sonra bir seviyeye ulaşıyorsun sen. Evleniyorsun, çocuğun oluyor. Piramidin bir üstüne çıkıyorsun, onlar motive etmeye başlıyor seni. İşte daha sonraki aşamada da yapıyorsun yapıyorsun ama işte bu biraz mesleki körlük de yaratabilir sende. Bir tarafı o. Farklı taraflardan evet hani bakmak lazım.
<laughs> Yeni yönlerini göremeyebiliyorsun.
Farklı hani yönlerini görmek lazım. Ben de son 2-3 yıldır çok fazla meslek kuruluşlarına, STK'lara katılıyorum.
Ben onu soracaktım. Senin kurduğun dernek üyeliği, kurucu üyeliği vesairelerin var mesela. Nereden esti?
Önce hangileri olduğundan bahsedeyim.
Dernekler. Hı.
Deprem ve Güçlendirme Derneği'nin kurucu üyesiyim ve denetleme kurulu üyesiyim.
İhtiyacı olan ulaşsın.
Aslında en ciddi metropoller için şu an gündem deprem.
Deprem.
Daha sonra Beton, Çimento ve Harç Katkı Üreticileri Birliği'nin teknik komite üyesiyim. Orası benim bayağı mesaimi alıyor. Bunun dışında Tünelcilik Derneği üyesiyim. Türkiye tüneller konusunda çok zengin bir ülke. Ama tünelcilik konusunda bilgi birikimini ithal eden bir ülke. Tünelcilik Derneği bu açıdan bu boşluğu dolduruyor. Hani
Dernekte o zaman bilgiyi ithal etmiyorsunuz, üretiyorsunuz.
tabii o tecrübe bir araya geliyor orada. Onun dışında da bu yıl itibariyle Türk Standartları Enstitüsü'nün beton ve ürünlerindeki teknik komite üyesiyim.
Hı.
Burada da işte evet, Avrupa standartları, Türkiye'deki standartlar, dünyadaki standartlar bakıyoruz.
Hı. Bak işte burada ihtiyacımız düşebilir sana.
Bunları hani güncelliyoruz. Bazı iki tane doğrunun ya da iki tane birbirine yakın şeyin olduğu şey var, konular var. Bunları bir araya getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yeni konular çıkıyor burada.
Buralarda olmak hani
Mesleğine hepsinin katkısı var tabii yani.
katkısı var. Tabii şey de önemli burada. O hani motivasyon da önemli. Çünkü yaptığın işi elçisi olmak diyeyim ben sana.
Hı.
Bu farklı, farklı bir yere taşıyor seni. Yani şeyi örnek vereyim ben. Ben bu sene ondan çok etkilendim. Mesela işte Michael Jordan diyorsun. Basketbolun en büyük, en ulaşılmaz rekorlara sahip olan adamı. Daha sonra işte Kobe Bryant diye bir adam çıkıyor. İşte sene başında onu da kaybettik. Mesela Michael Jordan basketbolu bambaşka bir yere taşıyor ama hani Kobe Bryant'a bakıyorsunuz. Başarıları Michael Jordan kadar değil ama çok yakın. Çok kötü bir sakatlık geçiriyor, acı bir sakatlık geçiriyor. Daha sonra işte hani bu konuyla ilgili farklı spor dalları, işte Serena Williams'la mesajlaşıyor. Farklı sporcularla bir araya geliyor falan.
Hı hı.
Daha sonra işte basketbolla ilgili bir kısa film çekiyor. O da mesela bu çıtayı bambaşka bir yere hani yükseltiyor. Hani ben hani bu sene başında annemi kaybettim. Daha sonra işte hani bu şeylerden sonra biraz daha hani biraz motivasyonumu gerçekten hani yaptığım, biraz kaybetmiştim ama hani yaptığım işi, yani mesleğimi hani nasıl farklı bir noktaya taşıyabilirim?
Kaybet. Aslında bu kadar çok yönlü olunca seni hayata da bağlıyor. Çünkü başkalarına karşı sorumluluğun oluyor.
E tabi hayata da bağlıyor. Bir de bu bahsettiğim işlerin tamamında herhangi bir maddi bir karşılığı yok bunun. Tamamen sen veriyorsun ve hani sen ya bir şirketi ya bir organizasyonu temsil ettiğin için çok üzerine eğiliyorsun.
Hı hı.
Biz yani bir standardın yazımı ile ilgili yani hani bir ya çekimser ya evet hayır oy kullanıyorsun ve upload ediyorsun onu. 65-70 dakika telefon görüşmesi yaptık. Yani son aşamasını nasıl getirelim falan diye. Ya bu farklı bir motivasyon. Bu herhangi hayatınızın herhangi bir anında hani siz yaptığınız işe hani bağlayabilir. Hani onun dışında işte ben çok gezmeyi seven bir insanım. Senin en baştan beri taş at <laughs> kıskandığım yere gelelim.
Kıskandığım.
Türkiye'de 62 tane şehir merkezini gördüm ben. Hani Batman, Siirt, Van, Diyarbakır falan da dahil bunlara. Yani çok farklı yerlere gitme şansım oldu. Çok farklı insanlar tanıdım.
Hı hı.
Bu bir avantaj. Onun dışında sırf geçen sene 8-9 farklı ülke gezdim ben. İşte Brezilya'sı, Amerika'sı, hani Transatlantik'i katarsan.
Hı hı.
Onun dışında işte Avrupa'da çok farklı yerleri gezdim. Orta Doğu. Hani farklı insanlar tanıdıkça da o şey var ya hani dünya vatandaşı olmak, hani çok gezen mi, çok okuyan mı bilir? Bence çok gezen bilir.
İkisi de değil miydi ya?
<laughs> Bence çok gezen bilir.
En sona ikisi de değil miydi?
Çünkü şey ya farklı insanlar tanıyorsun, farklı yerler görüyorsun işte şişelerin boyutlanması, ambalajı bile farklı.
Yaşıyorsun, içinde bulunuyorsun çünkü.
Adam ona farklı bir değer atfediyor.
Hı.
Hangi ülkedeydi ya? Bir Avrupa ülkesinde. Hep bizde şey var işte et döner, tavuk döner, fiyatlar arasında da fark var. Onlar da aynı yani. Yani bunları falan görüyorsunuz ama bu bir yerde size bir ampul yakıyor.
Yani bazı şey yazar okuduğunda aynı şey neden olduğunu anlamıyorsun ama gittiğin zaman anlıyorsun kültürlerini gördüğünde ha bundanmış diye.
Evet. Yani mesela hani şeye falan Hollanda'ya falan Amsterdam'a gittiğiniz zaman herhalde oranın, o sistemin tamamen insan için kurgulandığını görebiliyorsunuz. Ben Brezilya'ya gittiğim zaman yaşadım bunu. İnsanları bize çok benziyor. Bizden biraz daha disiplinler, onu söylemem lazım.
Brezilya.
Evet, iş konusunda ilişkileri bizden daha large, öyle söyleyeyim.
Bizden disiplinli.
Ama iş konusunda da bizden biraz daha disiplinler.
Şimdi ben şeyi hatırlıyorum. Üniversitedeyken sen son senelerde çalışmaya başlamıştın.
Hı hı.
Ve hani dedin ki tam benim sevdiğim kısım bu. Gezmeli, tozmalı bilmem. Hani şimdi bir saniye niye o kaldı?
<laughs> Sen de burası kalmış. <laughs>
Çünkü yani o zamanlar konuştuğumda hatırlıyorum. Ben çünkü neyi sevdiğimi bilmiyordum. Bunun da üzerine çok fazla duruyorum. Yani bütün videolarımda var bu. Neyi sevdiğinizi bulun. Bunu bulmak da kolay değil. Şimdi okurken dersleri AA getirmek için uğraşıp bir yandan da hani işte okulu güzel bitireyim ama ne yapacağım diye de düşünen insanlar var. Sen nasıl buldun yani?
Ya ben de onu şu tetikledi bende onu.
Neyi sevdiğini nasıl anladın?
Ben iki stajımı da tünelde yaptım. Staj dönemi bitip okul başladığında herkes işte ben şurada yaptım, burada yaptım. Aslında benim staj yaptığım yerler daha nitelikli yerler. Hani baraj, tünel falan buluyorsanız gözünüz kapalı girin.
Büyük projelere girin.
Çok büyük projeler. Bir de 50 yıllık, 70 yıllık falan işler olduğu için muazzam.
Hı hı.
Ama işte şey, ben hep böyle yer üstüne o zaman bir imreniyordum. Yani ne yapabilirim falan. Bir de hep böyle bir geç kalmışlık şeyi vardı. Konutta yapanlar var. O zaman işte Türkiye'de AVM'ler, karma projeler.
Ali Ağaoğlu falan.
Onlar gerçekten çok revaçtaydı.
<laughs> Dubai'ye gidenler var.
Ha, aynen Dubai'ye giden işte Orta Doğu'da
Neyin Dubai'ye gidip kralsın. Halbuki pazar günü de aynı çalışıyor adamlar yani.
ya o var. Şey yani iş açısından da şu vardı. Birçok üst yapı projesi vardı. Kuveyt'te havaalanı vardı. Umman'da vardı yeni yapılan.
Hmm.
TAV yapıyordu onları. Hep böyle bir yer üstünde kaldı benim aklım. Şeyi de çok seviyordum. Yeni insanlar tanışayım, iş geliştireyim. İş geliştirme taahhüt yapan bir şirketteyseniz bir 8-10 yıl tecrübeden sonra başlıyor. Belli bir çevre, belli bir tecrübe. Ama hani malzeme satış pazarlama o zaman tabii bizim bu ürün grubu da Türkiye'ye yeni giriyordu. O da benim için bir fırsat oldu aslında.
Hı hı. İnşaat taahhüt yaptığın zaman inşaat bittiğinde böyle bir yeni inşaat bulana kadar bir bekleme dönemi olabiliyor. Ya da işte oradan oraya transfer olabiliyor.
Evet.
İşte sıfırdan tekrar başlıyorsun işe. Ama mesela Serhat'ın işinde o yok. Yani her yerde inşaat var, her yerdeki inşaatı buluyor ve yaptığı iş aslında biraz daha standart oluyor. Malzemeye ve onun satışına uygun olduğu için.
O oluyor, doğru. Şöyle farklı bir yaklaşım getireyim. İşte bir projede çalışıyorsun, başka bir projede aynı sinerjiyi yaratamayabiliyorsun. Daha yavaş gidiyor, ekipler değişiyor.
Ekipler değişiyor, patronlar değişiyor. Evet.
Ya evet, işveren değişiyor, daha evet kötü oluyor birçok şey. Ben o şeyi yaşamadım yani. Şantiyeci başlayayım, ofise geçerim, şantiyeci mi olsaydım, iş geliştirme, proje. Normalde bunu aslında aramak lazım.
Şantiyelerde mesela başlarına gelebilecek <laughs> şeyler de mesela tavsiye verebilir misin?
Verebilirim. Ben şu an bu işi yapmasaydım Şantiyeci olmayı tercih ederdim. Yine çok fazla şey görüyorsunuz, çok fazla detay görüyorsunuz. Yani ofis bana hep biraz soğuk geldi.
Hı hı.
Yapım tarafı daha hareketlidir, daha proaktiftir. Çakralarınızı açarsınız, farkındalığınızı artırır.
Hı hı. Proje aşaması biraz daha teorik oluyor her türlü zaten.
Evet, zaten
Gerçeğini görmek gibi olmuyor.
evet, katıldığım söyleşilerde de bunu söylüyorum. O noktada bence herkes kendini bilir. Yani herkes projeci olamaz. Herkes şantiyeci de olamaz ama.
Evet, çalıştıktan sonra fark ederler ama belki.
Hani ha belki evet bu yayını izleyen ben hani 81 milyon kişi belki hani şeyi der, hani evet benden projeci olur, şantiyeci olmaz.
81 milyon Türk vatandaşı.
Bunun ayrımını bence yapabilirler. Ama şey değil yani hani sonuçta aynı mesleğin yani birbirini destekleyen iki farklı tarafı. Hani bizde de işte üretim, kalite, satış, Ar-Ge var. Hani bunlardan da herhangi birinde çalışabilirim bu arada ben.
Tabii tabii. Zaten şantiyenin iç olayını bilmesen öbür kısmı, pazarlama kısmını da yapamazdın.
Tabii.
Çünkü yani insanlarla sürekli konuşma halindesin. Bütün o inşaatın giriş gelişme sonucunu bilmen gerekiyor ki sen doğru yerde gidesin. Doğru yerde doğru cümleler kurasın. Çünkü bu detayları bilmen gerekiyor.
Onunla ilgili bir örnek vereyim ben. Biz mesela geçen sene bir tünelimiz vardı bizim. 36 saat tünelde kaldık yani. İşte o betonun reçetesi, betonun işte kıvamı, evet.
Oh, klostrofobi geldi bana şu an.
Betona kışın tüneller sıcak, yazın serin olur, o gelmesin.
Ay.
<laughs> Hani baktığınız zaman yani hani birçok teknik konusuna da müdahale ediyoruz. Yani tabii ki bir proje müdürü ya da bir şantiye şefi gibi bütün kalemlere müdahale etmeye de uzman olma şansınız yok ama yaptığınız işin zaten alfabesi, teknik tarafıyla ilgili zaten mutfağına giriyorsunuz o zaman.
Mimarlıkta da öyle. Yani projeyi tasarlıyorsun ama onu nasıl yapacağını bilmediğin sürece o tasarladığın şey hayal olarak kalıyor yani.
Evet. Aynen öyle.
Onu oraya herkes koyuyor oluyor. Şu an mesela 3D Max öğrenen herkes mimarım diye geziyor yani.
Tabii canım yani onlara hiç girmiyorum zaten ben.
Ama hiç gerek yok. Onları ben daha önceki videolarda söyledim zaten.
<laughs> Evet. Onlara hiç gerek yok.
Peki bu mimarla inşaat mühendisleri arasındaki çekişme ne olacak?
Ya benim gözümde şöyle, ya mimarın sanatçı tarafı biraz daha iyi. İnşaat mühendisliğinde insan tarafı biraz daha iyi. Böyle bakarsak bu,
Tabii bunu herkesi genelleyemeyiz ama hani genel baktığında.
ya evet bütün genellemeler gibi bu da yanlıştır belki.
<laughs> Bu da yanlış.
<laughs> Mimar birçok şeyi kendi bakış açısıyla tasarlıyor. Mesela bir projede mimarlarla çalışmamız gerekiyor. Hani şeyi falan orada öğrenen, bu olmamış falan demeyi. Yani onu demekten farklı bir şey çalışalım hani demek. <laughs> Çok kibarım.
Bunu inşaat mühendisleri mi yapıyor?
İnşaat mühendisleri değil de şimdi işveren tarafı var, biz varız, mimar grubu var. Hani mesela bana hiç daha hitap etmiyor yapılan iş. Ben onu görüyorum.
He.
Ama hani adam da bunu çizerken ya da tasarlarken bir şey düşünmüş. Şimdi buradan bakarsan şey olmaz, o çatışmanın biraz daha önüne geçersin.
Hı hı. İşte şey yapıyorlar, bütün işi biz yapıyoruz, mimarlar götürüyor parayı falan diyor. Ya sıfırdan tasarla o zaman abi sen de.
Ama tabii mimar da bunu tasarlarken işte birçok farklı şeyi hani dikkate alıyor.
Şimdi bir şeyi sıfırdan yapmak var, bir de Düşünülmüş bir şey üzerine bir şey eklemek. Belki orada bir sıkıntı çıkıyor diye düşünüyorum.
O olabilir. Ha, orada o zaman şu ödevler çıkartmak lazım. Mimarın bunu gerçekten iyi anlatması lazım. Ya sahiplendirmesi lazım bunu.
Evet.
Hani mühendisin de uygularken o detaylara hani mimar kadar olma şansı yok ama işte üç boyutlu bakış açısı falan, şekil uzay yeteneği falan diyorsun. Biraz da onun olması lazım işte. Hani demir beton kalıp değil de hani burada ne olur ne bence biraz da tahayyül ediyor olması lazım.
Evet. Hı hı.
Böyle bakılırsa iki tarafta keyif alır ama işte sen bunu yaptın, ben onu yaptım, işte sen şöyle ben o.
Sen benden fazla para kazanıyorsun.
Yani o tenis maçına döndüğü zaman tadı kaçıyor.
<laughs> Ya evet. Soruyorlar bana inşaat mühendisleriyle alıp veremediğiniz ne? Benim bizim bir şey yok. Onların bizimle alıp veremediği var.
Evet ama hani biz de mesela hani ürünlerle ilgili hani mimarlara anlatırken çok meraklı oluyorlar.
Hepimiz kardeşiz ya. <laughs>
Ama dediğim gibi kafasında bir algı ya da kafasında belki bir tecrübe olduğu için onu anlamanız lazım. Yani onu bir terapi etmek lazım yani.
Tabii şöyle bir şey vardı bizim okullarda genellikle kafayı açma yönünde eğitim veriyorlar.
Hı hı.
Yani ben İTÜ'dekini bildiğim için onu söyleyebilirim. Yani bir şeyi sıfırdan yaratma, yeni bir şey ortaya koyma. Ama mesela mühendisliklerde biraz daha çok böyle konuların hesaplaması yani belirli verilere bağlı olduğu için işin gerektirdiği bu zaten.
Evet.
Hani sıfırdan bir şey yaratmak için yine hani her şeyi bilmen <laughs> gerekiyor. Birçok şeyi bilerek.
Tabii tabii yani şeyi bilmek lazım. Yani mimarın gerçekten bir şey yarattığını düşünmek lazım ama mühendisin de bunu sahada uyguladığını, hesapladığını, yaptığını yürüten tarafı.
Evet, baktığında hani hiçbirimiz Amerika'yı yeniden keşfetmiyoruz ama sıfır bomboş bir kağıda da bir şeyi iyi başlamak iki tarafında yani zorlandığı bir iş.
Evet. Doğru. Hani İTÜ İnşaat açısından şunu söyleyeyim. Bizde çok fazla ödev vardı. Yani hunharca ödev vardı bizde.
<laughs> Yarın yokmuş gibi ödev.
<laughs> Evet yani gerçekten hani o bizim dönemde bir de şey yapı statiğinde 3 vize, 3 vize ya. 3 vize, bir final, 2 ödev vardı.
Üç vize ne be? Ay niyeyse en çok biz çalışıyoruz zannediyordum ben. Bir hafta proje.
Ve ya bu şöyle hep son akşama bırakıyorsunuzdur, bırakacaksınız ya da <laughs> hani oralara.
Başka şansın yok ki arada yaşaman lazım.
Heh.
Ay, hayat bu yani.
Ya bu bana şunu öğretti. Yüksek lisansta da biz bunu yaşadık. Ya masanın bu tarafına, öğrenci tarafına geçtiğin zaman o şey oturuyor, lojik. Mesela bizim üst düzey yöneticiler vardı sınıfta. Ben en tıfıllarıydım onların, en tecrübesizleriydim. Öğrenci olduğu zaman o psikoloji hep aynı.
<laughs> Hep aynı evet öğrenen kişi.
Alan tarafın psikolojisi hep aynı. Biz de birçok şey yani son akşama bırakıyorduk onu, son akşama kalıyordu. Çok uykusuz gittim. Lisansa da yüksek lisansa da. İTÜ bana şunu öğretti. Ben hiçbir şeyi yapamam demiyorum artık.
Ha, evet biz de onu aynen.
Yapamam demiyorum ya. Yaparız bir şekilde.
Hallederiz ya.
Ya çok böyle hallederiz de değil ama bir bakalım yaparız. İşte
Bir deneyelim en azından.
ya yapan birini hani buluruz, tanıdığımız vardır.
Bizim hocalar zaten kabul etmiyordu ya öyle yapıyorsun ama ya işte hocam onu böyle yapınca onu da sen yaptın diyor.
Evet.
Yapamam diyemiyorsun. <laughs> Çözüm üreteceksin.
Ya evet. Bizim hani okulun böyle güzel bir disiplini vardı.
Hı hı.
Bir de hani hoca profilinin yaş ortalamasının yüksek, çok tecrübeli olması. Bizim hocalarımızdan birisi işte Varyap Meridian'ın danışmanlarından birisi. 61 katlı bina. Hani yani şeyde şey hani hocaya duyduğun saygının dışında da bir iş yapan, proje yapan, gerçekleştiren birine bir saygı duyuyorsun.
Zaten adamın yani. Tabii şimdi şey çok önemli. Akademisyensin ama sahayı bilmiyorsun. İşte ne bileyim şirketleri bilmiyorsun veya bu iş piyasada nasıl gidiyor onu bilmiyorsun.
Evet.
Bu büyük sıkıntı oluyor. Ama hani hocalar sadece akademisyen olanların aynı şekilde cevap veremeyeceğini zannetmiyorum.
Copy paste bir şey yapıp veremiyorsun.
Ay İTÜ reklamı yapıyor gibi olmadık mı şu an?
Belki hani bunu ya ben şeyi seviyorum.
Ay.
Hani reklam oluyorsa da hani olsun.
Olsun.
Yani çok evet o şeyi o farkı görüyorsunuz.
İTÜ asırlardır çağdaşta diyelim mi? <laughs>
Ben hani kendi okulumda birçok farklı yere gitme şansımız da oldu.
Şu zamana kadar hiçbir videomda belirtmemiştim. İlk defa bu kadar hava attığımızı.
Ben
<laughs>
bunu belirtirim. Birçok gittiğimiz yerde de o farkı hissediyorsun yani.
Canım sen çok gezdiğin için fark etmişlerdir. Benim ay şimdi alınacaklar. Buradaki herkes anlamıyor, yapacak bir şey.
Çok o yüzden çok gezen bizi de gel biliyorsun.
Biraz daha gezmem lazım.
<laughs> Biraz daha gezmen lazım.
İtili olduğumu anlamaları için.
Evet.
<laughs> O zaman tamam, başka sana sorulan sorulardan aklına gelen yoksa?
Keyifli bir yolculuk oldu. <laughs> Bu yolculuk.
Evet, bizim için çok keyifli bir yolculuktu. O zaman teşekkür ediyoruz Serhat Bey'e.
Evet.
Sorularınız olursa mutlaka aşağıya yorumlara yazın. Kendisini zorlayarak cevaplarımı alacağımdan emin olabilirsiniz.
Ben de teşekkür ederim. Benim için de güzel, keyifli bir yolculuk oldu.
Evet, likelamayı unutmayın.
<laughs> Evet.
Takip etmeyi de unutmayın. Bak bakıyorum ha.
Evet, beğenin, takip edin. Bu şekilde daha güzel yayınlıyor.
Destek olun yani, değil mi?
Evet.
81 milyon.
Evet.
Hoşça kalın.
<laughs> Teşekkürler Türkiye.
<laughs>